Selamlar.
Herkese merhaba.
Yeni bir video ile karşınızdayız. Nasılsın?
Son videodan beri iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Bugün seninle biraz oyun oynayacağız. Şimdi Serkan'ın da haberi yok zaten bundan. Ben sana bir kelime vereceğim. Sen aklına gelenleri söyleyeceksin. O zaman başlıyoruz.
Tamam. Başlayalım.
Banner.
Banner.
Tekrarlama.
Tamam. Çeşitlilik.
Masthead.
Görünürlük.
Content Native.
Content native.
Doğal içerik.
Doğal. Doğallık. <laughs> Doğallık.
Install.
Performans.
Branding etkisi.
Müşteri edinimi.
Güzel. C P A.
C P A. C P A. Action. Ama action değil. Action.
Native C P C.
Doğallık.
Rich Media.
Sky is the limit.
Proje.
Proje ise aynı, bilemedim.
Hayal etmek.
Hayal etmek, evet. Ama sky is the limit.
Kendine ait sitelerde kategori sponsorluğu.
Wow. Unique.
Artısı.
Benzersizlik.
O zaman burada bitirelim.
Görüşmek üzere.